Onu patlattı Murat ben.
Tren geliyor. Tren geliyor. Tren geliyor.
Nerede? Saldır saldır Allah!
Önümde. <laughs> Oha, beni de fırlattı. <laughs>
Suyu kaçırıyorum. Suyu kaçıracağım.
Ben kaçırmadım.
Suya girdi.
Oo.
Öldüm.
Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer İşte. Bugün arkadaşlar Gizem ve Murat'la birlikte Ghost Recon Wildlands oynuyoruz. Bir dördüncü bölüm oldu zannediyorum. Çok eğlenceli, güzel bir oyun. Yatıyoruz karda. Ne yapıyoruz <laughs> burada biz?
<laughs>
Yatış.
Drone'u hangi tuşla yapıyorduk? Heh, dur ben de geleyim.
Ah!
Murat.
Kim patlattı? Ben bir şey yapmadım.
Ben patlattım ben.
Murat sen bayağı yatış hoşuna gitti bakıyorum.
Ben patlattım ben.
İmdat!
<laughs> Ama neden sen öldün? Dedim üçümüz de öldürürüz herhalde de. Arkadaşlar bu bölümde yine bossları öldüreceğiz. Haritamızı şöyle size göstereyim. Şöyle nasıl yukarı çıkıyorduk? Evet. Bakın bayağı bir boss var. Temizledik kırmızıları.
L2.
Şu anda 3 tane daha sonuna getirdim. Onları da temizleyeceğiz bu bölümde. Bakalım yapabilecek miyiz? Şimdi bölgeyi işaretlemişsiniz galiba herkese.
Aynen. Şu yakındaki arkadaşları alalım bence.
Bunları mı öldüreceğiz direkt? Böyle patlatırım ben.
Bir tane...
HVT is down. Say again, La Cabra is down. Target KIA.
Bitti. <laughs>
Oha!
Bu muydu yani?
Ya bu kadar hızlı olmasaydı ya. Aa, 2 dakika.
Ama bence diğerlerini temizleyelim. Şimdi 2 numara
Yani. Gitti uzaklaştı.
helikopterin arkasına girdi.
Biri de içeri girdi.
Şimdi adamları öldürdüğümüze göre sessiz ilerleyelim. Değişik bir taktik.
Çok <laughs> değişik oldu adamı. İlk adamı öldürdük.
Hop. <laughs> Aynen, diğerleri yalnız uyanmadı hala. Patronları gitti.
Aynen o da enteresan. Ben bir hunting falan bekliyordum.
Hop.
Gerizekalılar ya.
Ben şöyle bir numarayı bana bıraksanıza şöyle bir rahat atış yapacağım.
Tamam bir içeride zaten ya.
Ha, içeride mi?
Yo. Yo yo, burada burada burada.
Ha dışarıdaymış ya tamam.
Burada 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 burada.
Şurada.
Benim göz... Ha, gördüm galiba. Evet. Birazdan. Arkadaşlar yatar atış yapacağım. Sniper'lıkta bu çok önemli bir atıştır. Da buradan görebilecek miyim acaba?
Adamlar yüzünü yüzünü boyamış ha.
Yok, göremedim.
Sniper.
Yan gel Osman atışı yapacaktım da yapamadım.
Oh, he's dead.
Olmadı. Helikopterden vurmaya çalışsak ya. Biriniz kullanabilir mi helikopteri? Ben hiç helikopterden adam vurmadım.
Ben kullanayım dur.
Ben çok güzel pilotluk yapıyorum, ben kullanırım.
Dur bir dakika. Gel.
I can fly it.
Evet, nasıl olsa temizledik.
Aa.
Bir de helikopterden temizleyelim.
Geçtim ya.
Teyzem yalnız şu an ateşe dua ediyor. Ateşe mi tapıyorsun teyzem?
Dur ineyim.
Çarpılacağım.
Şimdi ben. Hala mı bilemiyorsun?
Bu arada
Murat.
Hadi hadi.
Efendim?
Kullanmıyor mu?
Hadi.
Kullansana.
Oğlum kullansana. <laughs> Seni bekliyoruz.
Ha, <laughs> Gizem bilmiş yani kullanacaktı. Aa.
Kullanacağım dedin ya, yana geçtim ben de. Bakmıyorsun ki oyuna.
Biraz sabit kullan da vuralım.
Sağda bak, sağda sağda Tamer abi, sağ sağ sağ.
Aynen, güzel kullan.
Oo, ayağından vurdum. Güzel.
Target down.
Ya Murat ne biçim kullanıyorsun?
Başka tek mi kaldı?
Tam adama vuracağım gittin.
Hadi be. Biraz geri çekersen.
Allah.
Oo.
Allah.
Adam. <laughs> Ne biçim operasyon bu?
Gerçekten çok...
Ne biçim operasyon bu?
Murat.
El bombaları kim atıyor?
Ben attım.
Ben atmıyorum.
Biz de patlıyoruz. Kaç.
Allah, öleceğim. <laughs> Kaçın.
<laughs> Yalnız adam ölmedi ya.
Yalnız pilot var ya, hemen indi arabadan. Ay, o arabadan diyorum, o helikopterden.
Ne yapıyorsun lan sen? Haydi ben düştüm.
<laughs> O nasıl oldu ya?
Ne bileyim, adamı tekmeledim, yere attı adam kendini. Benimki de iyi oyuncu ha.
Allah çarptı seni. <laughs> Allah çarptı.
<laughs> Hepimiz de Assassin's Creed olarak. Yeni Assassin's Creed Mısır'da geçiyormuş.
Aynen.
Biliyor musunuz mu?
Bolivya'da geçiyor ya.
Ya Bolivya.
<laughs>
<laughs> Bolivya'nın karlı dağlarında.
Aynen.
Mısır'da geçiyormuş, hem de süt Mısır'da. Dur ben şuradan şey alayım.
<laughs>
<laughs> Silah alayım. Murat anlamamazlıktan geldi. Şurada bir parça varmış.
Süt değildir o ya. Süt orada duramaz mı?
Ha.
Bardaktır o.
Aynen, bardak mısır ve bol baharatlı. Of. Canım çekti.
Aynen.
Aha, ha, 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 ha.
<laughs> Gece gece saat de arkadaşlar 12 gece. Bu saatte bulabilir miyiz bilmiyorum. Şimdi yeni görevimiz başka bir boss'u alalım direkt hızlıca.
Aa, ben de koşayım dedim ama yemedi. <laughs>
Niye biz bu kadar birbirimizden uzağa düştük?
Çok hiç bilmiyorum ama ben çok uzağa gelmişim.
Ben şu an başka bir yere geldim. Bir yan görev gibi bir şey var. Onu yapayım bari. Parça var galiba burada. Da bir düşman daha gözüküyor. Neredesin lan sen? Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Gel bakalım seninle kanka olalım. Hop sarılırım.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Evet. İyi mi?
Çok acayip geliyor.
Şimdi
Gürültü var mı?
Yok.
seni bir bırakalım şöyle. Yat yere bakayım çocuğum. Şuradan bir tane.
Gürültü
Sesin biraz farklı geliyor.
Kulaklığı değiştirdim ya.
İyi.
Yo, I got a weapons case here.
Unutmuşum bunu ya. Açmak <laughs> bayağı uzun sürdü.
Bende bayağı bir şey varmış ya parça. Yeni yeni hepsi açılıyor.
I've been wanting one of these.
Adam oynuyor.
Geldim almaya. Araziye daldım.
Adamı öldüreceğiz.
Var benim silah.
Öldüreceğiz de bekle, geliyoruz. Ben şu an bayağı safari yapıyorum.
Bir dakika.
Dur geldim. De burası niye yeşillik bu kadar? Ha sen direkt bölgeye gelmişsin.
Burada Murat mı? Sen biriniz vardınız, onun için ışınlandınız ya. Tamam.
Şimdi yalnız buradan mı çıkalım? Buradan çıkamam geri ya.
Kayalıkların arasından. Vay arkadaş, iyi araçmış ha. Bayağı gidiyor.
Güzel gidiyor ya.
Şey gibi.
Insurgent.
GTA 5'te ne vardı bunlar?
Insurgent. Ona bayağı benzetmiş.
Evet. Arkadaş yine yağmur başladı ya. Bu Bolivya'daki de yağmur da yani az değil. Şimdi şurada inelim bence. Oha, araç ya araç çok büyük ya ben çok küçüğüm.
Eyes on a small group of tangos.
Şimdi.
Allah burada adam var.
Ha, bu var, bu temiz ya.
Tek tabancayı alalım aynen.
Şurada bir yeşillik var, yeşilliği aldım.
Bende de var. Bunlar acaba bir süre sonra geliyor mu yoksa biz almamış?
Adam evde bir yerde mi?
Aa yalnız bu yok. Sen alınca bana da geliyor artık yeşilliği.
Bana da geldi.
Ha, yeşiller mi?
Bu yeni gelmiş. Yani bu özellik yok da aynen.
Adamı direkt indirelim mi? Şurada sniperlar, sniper mı? Yok değil. Ben adam indiriyorum ben
Adam şurada yürüyor merdivenlerden.
Ay,
ya.
Bowman, this is Nomad.
kadın değil mi o ya?
Oo.
Adammış.
We've got a possible kill on Elgato.
Headshot.
Can you confirm?
We've got his biometric on file.
Shot.
Get me a photo and I'll run a comparison.
Bu iki görev çok hızlı olmaya başladı yalnız ya.
Evet.
Aynen, hızlı hızlı alıyoruz.
Kamera adamı vurduğun gibi gidip iPhone'undan fotoğraf çek.
Çat çat gidiyor yani.
Senin iPhone yok değil mi? Samsung vardı.
Bende Android var ya.
Samsung'la. Android'le git çek işte fotoğrafını.
Bir saniye.
<laughs> Ama selfie çek.
Tamam. Birlikte mi çekileceğiz?
Selfie olsun. Evet.
Öyle yere düşüp evet selfie çekeceğim.
Duck face yapmanız gerekiyor bir de. Ördek yüzü.
Çekiyorum. Gülümse. Gülümsemedi. Arkadaş bakmadan fotoğraf çekiyorum yalnız
<laughs>
Got it.
ha. Bendeki bu da ustalık.
Stand by while I run it through the system. Damn.
Elimle böyle böyle.
Yani.
Close match, but no joy.
Allah kim gördü?
Ama selfie çekilmiyor.
That's Elgato's double.
Abla skill point var ha.
Understood. We'll keep after him.
Biz buraları hiç almamıştık ha.
I might be able to help you with that.
Sen yat bakalım şuraya.
Yo.
Chemist you brought in gave up a possible
Yeşilleri toplayın da
Bayağı yeşil.
location on Elgato's home.
bize de gelsin ya. Bu iyiymiş.
Aynen.
Flashing you coordinates now.
Solid copy.
Biraz yeşillik toplayalım.
Önceden böyle olmuyordu.
Aşağıda da silah parçası var. Yalnız 50 veriyor hep ya. Oyun da yaptı yani.
Burada skill point var. Aldınız mı?
Aynen, skill point var da skill point de işe yaramıyor ki yeşillik olmayınca.
It's a Santa Blanca commendation.
Yukarıda galiba.
No Sicarios will be missing this.
Toplayalım mı sonra şuna yukarıda sonra.
Bir görev daha temiz.
Bak bu görev çok hızlı gidiyordu.
Bolivya'daki karteller.
O 50-50 topluyor.
Bize vurmayın diyorlardı. Ağlıyorlardı. Bu ne? Burada büyük büyük şeyler var ya. Baharat galiba bunlara. Burada da şey yapıyorlar. Aa, bastın üstüne yemek o ya. <laughs>
Yok Tamer abi.
Nimeti kirlettin ya.
Kedi kumu. Kedi kumu bu, kedi kumu.
O zaman tuvalete
Kedi kumu mu? O zaman
Evet.
gelen varsa.
burada büyük bir kedi var. Ben ama şeye benzettim direkt. Hadi dur, aksiyon yapalım.
Ay polis.
Arabalarını alsak ya şunların.
Bağırsana ya.
Çok güzel araba bu. Arabayı patlatmayayım da.
Adamları alalım önce, sonra arabalarını alırız.
Arabayı alırız ya, araba güzel. Atlayın gidelim.
Yalnız değişik araba bu. Biraz silah sen geçelim.
Sıka sıka ilerleyelim. Oh, adam da itti.
Benim şoför değil.
Bence biraz dövüşelim şunlarla. Bak geliyor, arkadan geliyor.
Pata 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 pata. Oha!
Woo!
Çok yaklaşmayın da patlayacak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aa, biz niye duman çıkarıyoruz?
Biz patlamıyoruz. İşte onun için dedim.
<laughs> Patinaj yapıyor. Woohoo!
Ya senin kullandığın arabalar bozuluyor yalnız ya.
Sık sık sık. Sık oğlum, öndeler.
Ya nasıl bir silahsa zaten hepsini ben alıyorum anlamadım.
Bayır aşağı gidelim bari. Yukarı gitmiyor çünkü.
Aşağı doğru vurdu yani yapacak bir şey yok araba. Boş bir defa.
Aynen, boşa aldım gidiyor şu an.
Yine gitmiyor.
Gaz maz yok.
Onda bile iyi gitmiyor yalnız araba.
Harbi hiç gitmiyor ha.
Yalnız bizim iyisin vites değiştirme sesi duydum ya ben.
<laughs>
Heh, şimdi tamam gidiyor biraz. O da biraz yani. Bayır aşağı vurdurunca bayağı aldı gazı.
Yani
Ha, küçük küçük vites değişiyor. Vites kutusu takılmış. Hop. Dur la.
o arada şu konvoyu da alalım.
Dur. Dur.
Şoförü daha
<laughs> Tamam tamam, vurmayın. Arabayı vurmayın.
Oh!
Allah!
Oh!
Allah!
Patlıyor araba, patlıyor, kaçın.
Düştüm.
Allah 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 Allah!
Zaten ben düştüm bile. Allah!
Ben direkt öldüm.
Bir saniye, ben geliyorum.
<laughs>
Fena sıkıyorlar.
Ben direkt öldüm.
Bu da patladı.
Nasıl direkt öldün ya?
Ben arabaya da attım el bombası. Geçmiş olsun.
<laughs>
Neyse, yarısını alacağız işte. Dur kaldırayım.
Murat sen nasıl direkt öldün ya?
Arabadan hiç inmedim ben.
Onun eceli gelmiş direkt.
Araba patladı öldüm.
Şimdi at bıt bıt, ona binme be.
Bu vermiyor değil mi? Aa, veriyor bir dakika.
Yok, veriyor veriyor da.
Ne kadar verdi?
Food truck secure.
Ha,
2500.
Calling the location to the rebels.
siz basınca da veriyor.
They can send some people to pick it up later.
2500 ya, Allah bereket versin. Şimdi bir yetenek ben
Aynen. Patlamış kamyondan bile su çıkarıyoruz.
yetenek basayım ben bir tane. Güzel. İkincisi de haritadan bir sonraki boss'umuza akalım diyeceğim de bu bir sonraki boss değil, bundayız yine.
We've got a location on El Gato, Remanzo's unkillable buchon.
El Gato'yu bulmamız lazım. El Gato şey ya, benim kayıt cihazımın ismi.
Track this asshole down, it won't take him long.
<laughs>
Senin kayıt cihazı kaybolmuş haberin yok.
El Gato'yu bulmamız lazım.
Helikopter çağırayım mı?
I asked the rebels to send over a vehicle for us.
Eh be, ben çağırdım. Ha, uzağa gitmedi o kadar, güzel. Bu da bir şeydir.
Neyse. Bozuk saat misali arada bir yakına getiriyor.
<laughs> Hani
I'll fly.
Murat.
Yeşillikler içinde efendim.
Dünyadan Murat'a, dünyadan Murat'a.
Neredesiniz? Göremiyorum. Ha.
Özel helikopterin geldi, gel atla. Atla gezdireyim.
Şampanyam nerede?
Şampanya.
İskender'im nerede? İskender neden yok?
<laughs> Helikopterde İskender mi yiyeceksin? Arkadaş fanteziye bak ya.
Yani
<laughs>
Salça, şimdi yağ ve salçayı hazırlayıp getiriyoruz. Öyle sade sade yeme dedik.
Murat şu sırtında dayadığın kutu var ya, onun içinde aç onu. Paket bıraktık oraya.
Sırtımda kutu. Sağ ol.
Şimdi bakın bu operasyon çok önemli.
Soğumak. Çünkü impossible.
Herifi locate diyor yalnız. Bu herifi öldürecek miyiz?
Aynen, önce locate.
Takip etme.
Dur senin kayıt cihazı kaybolmuyor.
Drone'u çıkarıp bakayım.
Önce onu bir bulalım.
Hı?
Bulalım önce bir. Sonra ne yapacağımıza karar veririz.
Aynen drone'u çıkarıp bulayım ben.
Şimdi benim yanımda kim oturuyor?
Ben
Güzeldir.
İyi.
atlayacağım deme.
<laughs> Atlarsan sen de o zaman. Drone'la kim bakıyor şu an?
Nasıl biliyorum? Murat o da.
Ben.
Ben nasıl biliyorum yapacağım?
Buradan suya atlayınca ölüyor muyum?
Ya tam suya şey olursan ölmezsin.
Ölebilirsin de ölmeyebilirsin de.
Tam suya denk.
Emin misiniz? Ben denemek istiyorum bunu ya.
Ama şeye gelirsen fuçuk diye ölürsün yani.
Oha, Tuz Gölü'ne bak, efsane. Şu beyaz gördüğünüz yerler arkadaşlar Tuz Gölü. Ben atladım vallahi, dayanamıyorum.
Ben bir deneyeyim.
Ben de deniyorum. Helikopter sende, dikkat et.
Allah!
Daha taksidi bitmedi.
Geçemiyorum. Heh, geçtim.
Güzel. <laughs> Geçti.
<laughs>
Tamam. Güvende.
Suya dalıyorum. Suya dalıyorum.
Balıklamak. Suyu kaçırıyorum. Suyu kaçıracağım.
Ben kaçırmadım.
Suya girdim.
Öldün mü?
Hop.
Öldüm. Öldü. <laughs> Öldü.
Ben de öldüm ya la.
<laughs>
Arkadaş.
Direkt öldüler bir de Allah.
Ama su <laughs> belli bir yükseklikten sonra beton etkisi yapıyor. Bu da böyle bir fikir olsun.
Aynen.
Gerçek hayatta atlamamak lazımmış. <laughs> Zaten gerçek hayatta helikopterim de yok.
Bu da böyle bir anımdı.
Sen bayağı yukarıda kaldın. <laughs>
Aynen inim bitmiyor. Sizin indiğinizden beri şey L2'ye basıyorum yok yani. Hala 700 metre ya.
I asked the rebels to do a
Sen atla ya.
Şimdi bir...
recon of the area.
Bu adamı ne yapacağız biz? Yerini bul diyor da.
Ben atlarsam sen atlarsan nasıl çıkacak bu karanlıklar aydın Murat?
I got eyes on a mounted weapon.
Ay.
Size be quiet yazdım.
Bence de bir kıl.
Drone is up.
Adam buldum.
Ne yapacağız?
Adamı öldüreceğiz.
Öldüreceğiz mi?
Evet, drone gönderebilirsin.
Bu mu yani yine?
Looking at a small group of tangos.
Drone gönderebilirsin.
İyi de nerede o?
İçeride, üst katta.
O zaman bu dronlarla valla bütün operasyonu yapıyoruz ha. Bak şimdi içeri dalıyorum.
Aynen.
Amcam gülümse.
Drone olmasa ne yapacak?
Gülümse çekiyorum. Gülümse lan.
It's a hit. He's down.
Gülümsemedi ya.
Ama fotoğraf
Güle güle gitti diyecektim
Biometric
çekmemiz gerekiyor.
de.
data and upload it to Bowman.
Güle güle
Öldün
Yine selfie
gidemedi.
ya.
çekmemiz gerekiyor.
Details for sure. I called the rebels for reinforcements.
Selfie çekil bu sefer.
I called the rebels for mortar fire. I'm asking the rebels to draw their attention.
Bir saniye fazla yaklaşmayın da oraya bir mortar atıyorum. Şöyle aksiyon olsun diye.
Tabii görevler çabuk bitti. Bu, kendi kendimize aksiyon yaratmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Ya biz çok iyiyiz. Adamlar ne yapsın?
Aynen.
Şimdi ben bu herife gidip, iyi de o herifte surat murat kalmamıştır ki niye fotoğrafını çekiyorum ben? De
Ama olsun, sen bir git selfie çekil.
vay, ekibi de çağırdım.
Cesetleri selfie nasıl?
Yeşiller geldi. De yukarı nasıl çıkacağız? Şimdi merdiven bul bir de işin yoksa.
Bunlar da hep iş bitiyor sonra geliyorlar ya. Bu ikisi yani aldım.
Ya Ubisoft oyunlarında hep böyle ama.
Aynen, iş bitiyor sonra ooo sevinelim oley.
<laughs> Far Cry'larda da öyle. <laughs>
Aynen, Far Cry'lar zaten çok sinir bozucuydu. Her şeyi tek başına yap sonra gelip sevinsinler. Hadi 250 benden. Hadi 100 daha benden.
Hop. Tren geliyor. Tren nerede?
Çuf çuf karşıda.
Şu treni bir durdurmaya çalışsak ya. Bundan sonra onu bir deneyelim. Ben çok merak ediyorum.
Ya ölürüz hepimiz ya, manyak mısın?
Yok ya, bir şey olmaz. Ben dur şunu bir fotoğraf çekileyim. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Aha, adamın silahını çektim sadece.
Bowman, this is Nomad.
Murat sen çıktın.
Another possible kill in Elgato. Sending biometric data now.
Ben mi çıktım? Güzel çıktım
Got it. Stand
Murat
Aynen fotoğraf.
ama.
fotoğrafı bol.
by while I run it through the program.
Buradan atlayınca yüzebilir miyiz?
Hot damn, it's a match.
Atlıyorum ben.
Good work, Nomad.
<clears throat> Ben atladım
Elgato's finally
Ben bir kere biraz yüksekten
ve sonunu söylemek
run out of lies.
atladım.
istemiyorum.
Murat öldü ama ben suya düştüğüm
People have been trying to take this asshole down
Woohoo!
için ölmedim.
for a long time.
Bak bir şey olmadı. Atladım.
Aynen, suya düşebilirsin, ölmüyorsun Murat. Sen suya düşebilir misin?
Ben nasıl olacağım?
Atla atla.
Ne gibi
Hop balık.
O.
yapıştı?
<laughs> Yine toprağa.
Yine.
Ulan altında
Excellent work in Olancho.
Murat atlayamıyor ya.
kocaman göl var. Gitti toprağa atladı yine. <laughs>
Abi var ya, aynısı burada ikimize de oldu.
Even if they can get the destroyed plants up and running again, the loss of their liquid cocaine formula has cost them
Ben atladım, suya atladı öldü.
İyi de toprak bile yok burada.
irreplaceable assets, and killing Elgato has thrown his whole
Neresini atladın?
Murat çok
Ya Rabbim.
organization into chaos.
becerikli bu konuda ya. Olmayan
Yok,
That's what
yere atlayıp
şans şans.
happens when the boss thinks he'll live forever.
takılabiliyor.
Thanks for the heads
Hep mi şans
<laughs>
up, Bowman.
ya? İkimiz oynarken de öyle oldu ona.
We're shifting operations to a new AO. Nomad out.
Biz arayamadık.
Bir görev daha tamamdır zannediyorum.
Allah.
Kalmadı bir şey değil mi?
Beni de öldürdün arada.
Göre.
Ha, seni mi ezdim?
<laughs>
Yani kartele benzer bir halim var mı?
Dur dur, ben yok haritaya bakıyordum da o yüzden. Dur geldim.
Help me.
Kalk bakalım.
Kartel bir numara Emmecör cehennemden çılgın Türk.
Güzel.
Ya öf.
<laughs>
Bu sefer atladık abi. Gurur yapmış. Baksana orada çaktırmadan değişik değişik şeyler veriyor.
Aynen.
Hepiniz göreceksiniz suya atlayacağım.
Yalnız senin şu an yüzdüğün yer toprak gözüküyor uzaktan bakınca. Yakından bakınca toprak değil.
Frag out.
Murat toprakta yüzüyorsun.
Yok yani.
Yeme bizi ya. Suda yüzemiyorsun.
Frag out. Come mierda, culeros.
Balık mı avlıyorsunuz?
Ha, dinamitle balık
Evet.
<laughs>
avlama. <laughs> Yasak bir yöntem kendisi ama biz oyunlarda deniyoruz. Şimdi şu şeye araba dizelim mi?
Konrad balığı. He, şey gibi mi? Bir kere
Tren yoluna. Ha, geçen yaptık da buradan geçiyor kesin, onu biliyorum. Gördük az önce. Geliyor mu?
<laughs>
Murat sen bilmezsin, bu Bolivya dağlarında Konrad balığı çıkıyor çok <laughs> nadir.
<laughs>
Ay.
Onu avlamaya çalışıyorum.
Şimdi bak.
Tadı güzel mi bari?
Tadına daha bakamadık, avlayamadık.
Ha.
Bak yolun geçtiği yer burası.
Saka
Sizden istediğim şey, buraya araba getirebilir misiniz şöyle şu şekilde.
evet.
Dur ben şunu bir tam koyayım.
Getiririz ya. Bakalım şu bende mi?
Araba.
Orada bir tane daha var.
Aynen.
Pardon, arabanızı alabilir miyim?
Zaten araba gelecek sürekli buraya.
Need your car, brother. Out.
Aynen.
I'm driving.
Allah o hızlı geçti.
Yok.
Yan yan mı dizelim şöyle yanına?
Arabanın tekerleklerini sıkın da aynen.
Bir tane kaçıyor şuradan. Ha, Murat'mış.
Zaten böyle kapatınca bir süre sonra arabalar birikecek burada.
Out of the car, amigo. Right now.
Aynen. Trafik oluyor.
Gençler bir saniye. Araba lazım olmasa almam biliyorsunuz.
Bu nedir ya? Minibüs geliyor hep bana.
We're taking the car. Matter of national security.
Minibüs gelsin ya. İyi.
Out.
İyi. Arabayı.
Oha, nasıl indi arabadan. Şimdi o tarafta bir tane var.
Uzakta iki tane var. Benim tarafta bir tane daha var.
Buradaki bölge ne? Helikopter de var orada.
Aa, bunu biz mi çağırmışız ya?
Orası bilmiyorum.
Bizim Insurgent'tan var burada.
Aa, silah var burada. Bir saniye. İnşallah gelmez helikopter ama.
Evet, ben çağırdım.
Araba da çağırabilirsiniz arada.
Helikopter mi?
Yok, burada bir silah parçası var da.
Bizim Insurgent'tan var burada. Siz mi çağırdınız?
Evet. Evet. Ben çağırmıştım. Bana görünmez nereye geldi.
I'm sending up a flare. Eyes out.
Bir saniye, ben şuradaki parçaları alıp geliyorum.
Hold up. There's a weapons case here. Yes.
Need your car, brother. Out.
Sen gel bakalım. Sen gel bakalım.
¿Qué pedo?
Oh 100 100 geliyor.
Use this.
Gizem sen burada dur, kaybolmasın arabalar.
Ya size de geliyor değil mi?
Charlie.
Sen nereye?
Araba almaya.
Gençler bir saniye.
Tamam buradayım. Zaten araba yok daha.
Ben arttırıyorum, bir helikopter de getiriyorum.
Görüyorum ve atlıyorum.
Hem de ateş edelim de.
Bir de patlatıyormuş.
Dağılın ulan!
Patlatmayın ya bitmeden.
Tamam tamam, yok yok.
Güzel olmuyor. Çok çok olunca güzel oluyor.
Aynen. Hepsi birden patlayınca güzel oluyor da şey ne yapacak acaba?
Görsel. Evet.
Şöyle üstüne koyayım bunda.
Murat geldi.
Acaba
Ay polis geldi ya.
Target is dead.
Kim patlatmış?
Geldi ama öldü. Ben.
Aa.
Arabasını alaydık. Neyse çalışıyor mu?
Yok yok, ittire ittire gider belki.
Yanıyor yanıyor, yaklaştırmayın ya.
Aa, yaklaşmayın yaklaşmayın.
Şeyde patlat.
Ay.
Patlayacak. Yapma, patlama, yandakiler patlamasın. Patla.
Aynen Murat, onlar bitmeden patlamasın.
Hayır.
Yok yok.
Emeğimizi
Ona göre indireceğim helikopteri.
tam yanına indir de bir şey olmaz. Bak şurada uzakta bir araba daha var.
Patlamadı.
Buradaysan ben otururum. Onu patlattı Murat zaten.
Tren geliyor. Tren geliyor.
Allah!
Tren geliyor.
Nerede?
Geliyor,
Önümde.
Saldır baldır Allah.
iniyor.
<laughs> Oha, beni de fırlattı ya.
Senin üstünden
<laughs> Helikopter uçtu. <laughs>
Yuh!
Ve yandım şu an.
Arabaların hepsi yanıyor.
Beklemedi bile ya.
Oha, yandım ve öldüm.
Yavaşlamadı bile.
Arabaların hepsi yandı.
<laughs>
Arabaların hepsi yandı, patladı.
Efsane oldu ya.
Bolivya'nın en büyük tren kazasına imza atmış bulunmaktayız.
Arkadaşlar. Aynen, çok güzel oldu. Bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Şu anda ekranda iki farklı Ghost Recon Wildlands videomuzu görmektesiniz. Herhangi birine tıklayarak izleyebilirsiniz. Çok eğlenceli, güzel oyun olmuş. Co-op oynarsanız mutlaka tavsiye ederim. İzlediğiniz için çok sağ olun. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.